Sayın seyirciler, dünya çapında dizi, film ve çizgi film sektörlerinin kalbi Fransa'nın festival kenti Cannes'da atıyor. Dünya eğlence ve içerik pazarı MIPCOM'un düzenlediği organizasyona Türkiye onur konuğu olarak katılıyor. T R T'de izlenme rekortmeni dizi ve çizgi filmlerini tanıtmak için bu etkinlikte yer alıyor. Kameralarımızı Cannes'a çeviriyoruz haber hattında. T R T Genel Müdürü Şenol Göka ve İstanbul Ticaret Odası Yönetim Kurulu Başkanı İbrahim Çağlar, İlknur Gönültaş Kasap'ın konuğu olacak. Ee, İlknur, söz sırası sende ve değerli konuklarında.
Evet, dünyanın dört bir tarafından pek çok ülkeden dizi ve film yapımcıları şu an Cannes'a çıkarma yapmış durumda. T R T'de ve Türkiye genelinde birçok kanalda burada yer alıyor. MIPCOM dedik. MIPCOM Dünya Eğlence ve İçerik Pazarı'nı ifade ediyor. İşte onun yaptığı organizasyonda hem Türkiye hem de T R T geniş yer e, buluyor. Türkiye burada onur konuğu olarak yer alıyor. MIPCOM nedir tam olarak bunu öğrenmek için öncelikle konuğumuz, yayın konuğumuz İstanbul Ticaret Odası Yönetim Kurulu Başkanı İbrahim Çağlar'a e, mikrofonumuzu uzatalım. Efendim hoş geldiniz yayınımıza.
Sağ olun, teşekkür ederim.
E, MIPCOM nedir, ne ifade eder e, dizi ve film sektörü açısından?
MIPCOM dünyadaki bütün televizyon içeriği üreticilerinin bir araya geldiği bir fuar ve dünyanın en büyük fuarı. Dünyanın dört bir yanından katılımcıların olduğu, herkesin e, yaptığı dizileri, T V içeriklerini sunduğu, burada anlattığı, yapımcıların bir arada olduğu, hatta bunun ticaretini yapan, bunun satışını yapan firmaların da bir arada olduğu, birbirleriyle açıkçası bir kaynaşma, bir tanışma ve buradan da bir iş üretme toplantısı.
Aslında ticari e, bağlamda önem arz ediyor dünya çapında. E, kaç ülke katılıyor bu programa?
E, bugün katılan ülke sayısı yaklaşık yüze yakın ülke katılıyor. E, tabii ticari bağlamda şöyle çok önemli. Biz e, Türkiye olarak şu anda seksen ülkeye e, dizi film ihraç ediyoruz. İçerik sağlıyoruz bununla birlikte. Yaklaşık bu seneki beklentimiz üç yüz on, üç yüz elli milyon dolarlık bir ihracat bekliyoruz ve bu potansiyel günden güne büyüyor. Tabii burada T R T olarak sizin verdiğiniz destekler çok önemli. Sektöre öncülük yapıyorsunuz ve bütün sektör arkanızdan geliyor. Bu çok önemli. Yeni projeleri değerlendiriyorsunuz. Bunları çok yakından takip ediyoruz. Burada da bizlerle birlikte en büyük sponsorluğu yine siz yapıyorsunuz T R T olarak. Ve biz Türkiye olarak bir onur konuğuyuz ve ilk defa oluyor bu. Yani Cannes'da ilk defa Türkiye onur konuğu. Biz farklı alanlarda daha önce de onur konuğu olmuştuk burada. İstanbul Ticaret Odası olarak Türkiye'yi temsil ediyoruz biz burada. Ve burada da diğer sektörler, sektörlerde yaptığımız gibi tüm sektör temsilcilerini bir araya getirerek çatı kuruluş olarak hepsini alıyoruz. Gelin birlikte gidelim, birlikte el ele verelim, birlikte bu sektörü daha da nasıl büyütürüz onun çabası ve gayreti içerisindeyiz. Ve yılda yaklaşık dört beş civarında burada Cannes'da fuara katılıyoruz değişik sektörlerde.
Ve ticaret odası olarak önceliğimiz zaten üyelerimizin daha fazla nasıl kazanç elde ederler, daha fazla kendilerini nasıl duyururlar, bu amaç üzerine çalıştığımız için bu organizasyonda İstanbul Ticaret Odası'nın şemsiye kuruluş olarak yaptığı en büyük organizasyonlardan bir tanesi ve inanıyorum ki gele-, geç-, gelecek yıllarda hem bu ihracat rakamları çok çok daha artacak çünkü içerikler çok fazla. Bugün Sayın Genel Müdürümüzden konuşurken altı yüz doksan dört tane işe yarayabilir bir senaryoyu gözden geçirdiklerini söylediler ki bu müthiş bir olay. Çünkü gün haftada elli proje zaten çekiliyor ve artık dizi filmler biliyorsunuz yani bir sanki uzun metrajlı film maliyetinde oluyor. Bununla birlikte kendi starlarımızı da artık dünyaya tanıtmaya başladık. Hakikaten burada da gördüğünüz gibi starlarımızın birçoğu burada ve hakikaten çok ilgi çekiyorlar. Hepsinden fotoğraf çektirmek insanlar var. Tabii çektirmek isteyen insanlar var. Çok hoşumuza gidiyor açıkçası. Mutluyuz.
Ee, siz işin ticaret kısmına e, daha çok ilgi duyduğunuz için burada ne kadarlık bir hacimden söz edebiliriz? Yani Türkiye bağlamında.
Türkiye bağlamında iki bin on beş beklentimiz üç yüz elli milyon dolarlık bir hacmi yurt dışına satabilmek. Tabii bununla birlikte de yetmiş yedi milyon genç bir nüfusuz ve bu nüfusun, e, tüketimi de çok fazla. O iç pazar tarafına değinmiyorum. Ama, e, on bin liralardaydı bizim ihracatımız bundan yaklaşık yedi sekiz sene önce. E, bugün iyi bir rakam yakaladık sektör açısından baktığımızda ve her yıl az önce de söylediğim gibi bu kesinlikle artacak. Çünkü sizlerin yaptığı öncülük burada çok önemli. Sektörü sırtlıyorsunuz ve taşıyorsunuz. Onun için inanıyorum ki gelişen yıl, gele-, gelecek yıllarda da artıracağız bunu.
Efendim son olarak kısaca şunu sormak istiyorum. Ee, genelde Orta Doğu ülkeleri ve Arap ülkelerinin ilgisi bilinir Türk dizilerine son dönemde. Ee, bunda bir e, başka ülkelere, başka bölgelere kay- kayış var mı? Ee, talep ne yönde diğer ülkelere baktığımızda?
Var, özellikle bu fuarın bize getirisi çok fazla bu noktada. Güney Amerika'da çok güçlüyüz. Amerika'da da yine, e, çalışmalar yapılıyor. Çünkü onun konuşmalarını, görüşmelerini de yapıyoruz burada. Malezya'dan, e, bakan yardımcısıyla bugün birlikteydik. Onlarla birlikte ortak nasıl proje üretiriz, nasıl Türk dizilerini Malezya'da, e, izletebiliriz diye onun çalışmasını yaptık. Keza Rusya, Orta Doğu'yu zaten siz söylediniz. Orta Asya, Orta Doğu, buralarda Kuzey Afrika, buralarda zaten çok güçlüyüz. Rusya'yı ve, e, Kuzey Amerika'yı da bu işin içerisine katarsak ki Uzak Doğu'da yakınlaşmaya başladı. Çünkü burada anlatımınız çok önemli. Burada nasıl kendinizi anlattığınız, nasıl tanıttığınız önemli ki biz bu üç yüz metrekarelik İstanbul Ticaret Odası çadırında tamamen bütün dizilerimizi tanıtıyoruz. İçeride seminerler yapılıyor, toplantılar yapılıyor. Burada anlatıyoruz insanlara kim olduğumuzu, ne olduğumuzu, neler yaptığımızı anlatıyoruz ve çok iyi sonuçlar alıyoruz.
Umuyoruz e, istediğimiz verimle döneriz Türkiye'ye. Efendim e, size dönelim ve T R T ile alakalı kısmına bakalım. MIPCOM T R T için ne ifade eder?
Şimdi Sayın Başkanım az önce çok güzel ifade etti. İstanbul Ticaret Odası'nın buradaki katkısına hakikaten tekrar tekrar teşekkür etmek istiyorum.